Bahçe yapacak da yer bulamıyorum.
Ülkemiz Çin ve İran'dan sonra üçüncü büyüklükteki salatalık üretim merkezi. İlimizde de yaklaşık yüz elli beş bin dekarda sebzecilik yapılmakta. Bunun da altı bin dekarında salatalık üretimi yapılmaktadır. İlimizde salatalık açıkta Mayıs'ın ikinci haftasında fideler toprakla buluşturuluyor. Örtü altında da Nisan'ın ikinci haftasında toprakla buluşturuluyor. Bildiğiniz gibi Mayıs'ın ikinci haftasında örtü altında hasatımız başladı. Açıkta da inşallah şu anda başlamak üzere hasadımız. İlimizde iki bin yirmi bir yılı rakamlarına göre yaklaşık otuz beş bin ton salatalık üretimi yap-, yapıldı. O, Türkiye'de de şu anda ilimiz on birinci sırada salatalık üretimi bakımında. Biz üreticilerimizle de istişare ederek yaptığımız eğitimlerle ve onların da ilgileriyle inşallah iki bin yirmi iki yılında beklentimiz kırk beş bin elli bin ton arası rekoltemiz, onu bekliyoruz. İnşallah ileriki yıllarda da hedefimiz salatalık üretiminde ilimizi ilk beş, Türkiye'de ilk beş il arasına sokmak. İnşallah üretim sezonu başladı. Üretim sezonunun çiftçilerimize, üreticilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kaymakamlık vakıf sera verdi bize. O zamanki kaymakam bey de seraları gezmiş. Kiminde tavuk besliyor adam, kiminde koyun besliyor. Tarım müdürüne sera alan çiftçileri bu topla demiş. Biz Serada ilk ürünü kim çıkardıysa dedi, onun serasını ziyarete geleceğim, gezmeye geleceğim dedi. İyi. O sene de havalar iyi gitti. Nisan'ın yirmi yedisiydi. Hıyarı çıkarttım ben. İki poşet hıyar aldım. Birini tarım müdürüne, birini kaymakama. Tarım müdürüne vardık. Kaymakama, makama. Dedi ki, inanmayayım dedi, sen bunu manavdan aldın geldin dedi. Dedim ki efendim, Şahanlı Aşure, üç beş kilometre. Atın altında, araban altında. Kalkın dedi, gidiyor dedi, geldik. Seralara bir girdi, kaymakamın ağzı açık kaldı. Bu ne yahu dedi. Neyse, teşekkür etti. Dedi ki Vali Bey de bu işi çok seviyor dedi. O zamanki Mehmet Gündoğdu'yu Tokat valisi. Valiyi çağıracağım dedi. Onu dedik neyse. Üç beş gün sonra Vali Bey de geldi tabii. Bayağı da bir kalabalık var. Oradan. Ben de biraz esprili bir insan olduğum için dediler ki seni hıyar ağası işlete diyor. Oradan bizim adımız kaldı hıyar ağası bıçağına. Sevgi, aşk benim için.